<laughs> Şu tavşanları hemen pişirelim. Karnımızı doyuralım arkadaşlar. Acıktık iyice. Kalplerimiz azalıyor. Hemen şuradan çıkarsak çok güzel olabilir. Aha, bu kalabalık nedir böyle? Baksanıza arkadaşlar, hepsi toplanmış polislerin oraya. Gidelim hemen oraya doğru.
Hı, gidin diyorum size, ne kalabalık yaptınız buraya ya.
Burada ne oluyor böyle? Neden burada herkes toplandı ki?
Hı, yeni merkezin elmaslarını çalmışlar diyorum sana ya.
Aha. Herkesin elmaslarını mı çalmışlar?
Evet, evet, elmaslarımız çalındı. Benim de çalındı, benim de çalındı.
Olamaz arkadaşlar. Herkesin elmasları çalınmış.
Dostum, herkesin elmasları çalındı. Herkesin elmasların nerede olduğunu bulamıyoruz.
Herkesin elması çalındıysa bulamayız ki. Aha. Benim bir fikrim var. Elmas dedektörü yaparsak elmas dedektörü sayesinde elmaslar nereye saklandığını bulabiliriz.
Oo dostum, elmas dedektörü yapmak için çok fazla elmasa ihtiyacımız var.
Onu da bulabiliriz. Onu bulursak elmas dedektörü yapabiliriz.
Yeğenim elmas dedektörü yapmak yasak diyorum sana ya.
Elmas dedektörü yapmak yasak mı? Ama o zaman köylülerin elmasını bulamayız ki.
Biz elmaslarımızı isteriz, elmaslarımızı isteriz. Hı, yeğenim kurtar beni bunlardan ya. Elmas dedektörümü yapıyorsan yap hadi bakalım.
Tamam, o zaman hemen hızlı bir şekilde gidelim ve elmasları bulmak için hemen kazmamızı ve küreğimizi alıp gelelim. Bir dakika, şuradan girersek arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Hemen şuradan şimdi şunu alalım. Aynen. Şunları şimdilik buraya koyalım gitsin. Şu silahımızı da buraya alalım böyle. Kaskımızı giyinelim. Tamamdır. Elmasları bulursak çok güzel olacak. Hemen gidebiliriz. <laughs> Ama bir dakika, şuradaki tavşan etlerimizi de yersek arkadaşlar canımız birazcık yükselir. Şöyle yiyelim bunları. Pişirmeden yiyelim. Daha bunları pişirecektik. İşte bu. Hemen şimdi gidebiliriz artık. Canımızı yükselttik.
Dostum, ben de sana yardım edeyim.
Tamamdır, gel buraya. Şimdi kazmamızla hızlı bir şekilde elmas madenine inmemiz gerekiyor. Şuradan inebiliriz. Oo, hemen şöyle kırarak buradan inelim arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Elmasları bulmaya çalışalım. Eğer çok hızlı bir şekilde güzelce inersek elmasları bulabiliriz. Gerçekten işimiz çok zor. Şuna bakın. Evet. Elmas bulursak ama elmas dedektörü yapabileceğiz. Çok güzel bir elmas dedektörü sayesinde elmaslar nereye saklandığını bulabiliriz. Elmaslar kimin çaldığını da bulabiliriz. Siz de arkadaşlar yorumlara elmas yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sayede hızlı bir şekilde elmasların hepsini bulacağız. Sizin sayenizde arkadaşlar elmasları bulacağız. Hazır mısınız? Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle inmeye devam ediyorum. Köylü de arkamızdan geliyor. <laughs> Oo, madene indik. Aha! Elmasları buldum işte burada.
Dostum, elmasları buldun mu?
Evet, elmasları buldum baksana.
Oo dostum, hepsini toplamalısın.
Tamamdır, gel buraya, hepsini topluyorum. Hemen hepsini toplayıp buradan gidelim. Hızlı bir şekilde şuradan toplayalım böyle. Elmaslar nereden çalınmış olabilir ki arkadaşlar? Bütün köylülerin elmasların hepsini biz bulamayız. O yüzden dedektör yapacağız, hepsini bulacağız. Hemen hızlı bir şekilde şöyle. 8 tane oldu köylü.
Olamaz dostum, 9 tane bulman gerekiyor.
9 tane bulmam mı gerekiyor? Aha. Hemen 2 tane de şuradan aldığımız anda çıkabiliriz. Gel köylü buraya.
Hadi gidelim dostum, zaman kaybetmeyelim.
Evet. <laughs> Polis dayı orada sinirlenmişti arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde çıkmalıyız. Hemen gidelim buradan. Tamam, ona yardım etmek için buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. Oo, şimdi elmas bloğu yaptığımız zaman dedektörü yapabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde Şuradan hemen şuraya girersek şimdi 10 taneden şöyle 9 tane, işte bu. Şimdi zümrütlerimizi, altınlarımızı, demirlerimizi alacağız. Ve yapmaya başlayabiliriz. Şimdi altınları şöyle 3 tane yanlış yaptık. Bir dakika, altınları şöyle köşeye koyacağız arkadaşlar. 3 tane demiri buraya koyacağız. Doğru. 3 tane demiri buraya koyacağız. Zümrütleri şuraya koyacağız. Ve elmas bloğu da üzerine koyduğumuz anda ooo, yapmayı başardık. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar ama bunu yaptıktan sonra bizim bir tane dedektör yapmamız gerekiyor. Bu burada böyle çalışacak. Şuna baksanıza, dedektör sistemi bu arkadaşlar. Bu burada bize sistem sağlayacak. Bir dakika, bunu şuraya koyabilir. Şunun üzerine koyabilir miyiz? İşte bu. Çok güzel oldu. Şimdi bir de anahtarını yapmalıyız. Şimdi 3 tane şöyle altını koyduğumuz anda, 3 tane demiri, 3 tane de zümrütü şöyle koyduğumuz anda ooo arkadaşlar anahtarı da yapmayı başardık. Çok güzel oldu. Anahtarı da yaptığımıza göre arkadaşlar artık aramaya başlayabiliriz. Köylü, anahtarı da yaptım. Baksana sinyaller gelmeye başladı, gördün mü?
Evet dostum, hadi aramaya başlayalım.
Şuradan aramaya başlayabiliriz. Şu anda sinyaller çok zayıf arkadaşlar, duyduğunuz gibi. Şuna baksanıza, hiçbir yerde yok.
Evet dostum, nerede bulacağız ki? Gerçekten çok uzaklarda olabilir.
Şöyle aramaya devam ediyorum. Dedektör şu anda hiçbir ses yapmıyor. Şuna baksana. Aha. Birazcık hızlandı bak.
Evet dostum, ben de duydum, çok heyecanlandım.
Tamamdır, bir dakika. O zaman şöyle ilerlemeye devam edelim bakalım artacak mı? Oo, gitgide artmaya devam ediyor. Doğru yolda olabiliriz. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Ve oo, bak burada. Tam bunun üzerine çıktığımız anda full ötüyor, gördün mü? <laughs>
Evet dostum, hadi kazmaya başla bakalım, gerçekten öyle mi?
Oo arkadaşlar şuna baksana, sürekli ötüyor uzaklaşınca. Aha, yavaşladı tekrardan. Baksana şuna, oraya tekrar gidince. Oo, geri hızlandı. Tamamdır, gerçekten çalışıyor. O zaman burayı kazmaya başlayabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde kazalım bakalım. Şimdi şöyle hızlıca kazmaya devam ediyorum. Burayı kazdığımız anda elmaslara ulaşırsak çok güzel olabilir. Elmasların hepsini bulup köylülere armağan etmeliyiz. Hızlı bir şekilde şöyle kazalım.
Dostum, ben de geliyorum.
Gel bakalım sen de. Seninle beraber gidelim hemen hızlı bir şekilde. Şuradan şöyle kazarak ilerliyorum. Hepsini kırıyorum, hepsini kırıyorum. Tamamdır. Hepsini kır böyle. Elmasları bulamazsak arkadaşlar o zaman köylülere hiçbir şey anlatamayız. Köylüler isyan yapabilir. O yüzden elmasları bulup polis dayıyı da kurtaracağız. Hemen şöyle hızlıca gidelim bakalım, şöyle hızlıca. Şunu da şöyle kırıyorum.
Sizi tebrik ediyorum askerlerim. Bütün elmasları çok güzel çaldınız. Hepsini getirdiğinizden emin misiniz?
Evet patron, hepsini getirdik hepsini. <laughs>
Sizi tebrik ederim. Ödülü hak ettin. Al bakalım bir elmas.
Hala kırıyorum. Oo, burası nereye gidiyor be? Bir tane test edelim, yanlış yere gitmiş olabiliriz. Hemen şöyle çalıştıralım tekrardan. Oo tamamdır, çok doğru yerdeyiz. Bakın hala çalışıyor. Sinyal doğru geliyor. İşte bu. Ve aha, madene çıktı bir tane. Olamaz. Yoksa yanlış elması mı buldu bu? İnelim bakalım.
Aha! Elmasları bulduk. Mutant zombi kral.
Hı? Sen mi geldin küçük? Beni burada nereden buldun?
Elmas dedektörüm sayesinde köylülerin çalınan elmasını ararken seni buldum. Yine sen mi çaldın elmasları?
Elmasları benden geri alabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun. Elmasları benden alamazsın.
Elmasları senden alamam mı? Elmasların hepsini senden almaya geri geldim. Ver bakalım onları. Şuradan hemen şöyle silahımızı çekelim arkadaşlar. Bize saldırırsa hepsinden kurtulmalıyız.
Elmasları alabileceğini mi zannediyorsun? Ordularım saldırın!
Gelin bakalım buraya, saldırıp beni yok edebileceğini mi zannediyorsun ha? Bütün elmasları almaya geldim buradan. Bütün orduların hepsini yok etmeye geldim buraya. Bütün elmasları da senden alacağım geri.
Elmaslarımızın hiçbirini vermeyin onlara.
Hepsini yok etmeliyiz arkadaşlar. Bütün orduların hepsini temizlemeliyiz. Olamaz. Köylü, sende silah var mı?
Evet dostum, bende de silah var, istersen verebilirim.
Tamamdır, şimdilik ihtiyaç yok ama eğer silahımızın mermisi biterse senden almalıyız.
Ordularım ne bekliyorsunuz? Saldırsanıza.
Sen de gel buraya. Hemen seni de yok edelim.
Ordularımı yok ettin, beni yok edebileceğini mi zannediyorsun? Gel bakalım buraya, sıkıştın köşeye.
Olamaz, peşimizden geliyor arkadaşlar.
Al bakalım, bütün elmasları sana bırakacağımı mı zannetmiştin?
Git buradan.
Hayır.
Arkadaşlar son anda ondan kurtulduk ve elmasların hepsini kurtardık. <laughs> Köylülerin bütün elmaslarını çalmış arkadaşlar. Buradan nereye taşıyacaktı acaba?
Dostum, elmasların hepsini al, buradan gitmeliyiz.
Evet, elmasların hepsini buradan alıp hemen gitmeliyiz. Bir dakika, bütün sandıkların içinde bir sürü elmaslar var. Bütün köylülerin elmasları buraya toplamış. Şuna baksana. Hepsini alıyorum. Evet, şunları da alalım. Köylülere daha sonra buranın adresini verelim. Bütün elmaslar toplamaya buraya gelsinler. Şunları da alalım böyle. Şuradaki elmasların hepsini de toplayalım. İşte bu, işte bu, hepsini topla, hepsini topla. Şunları da alalım böyle.
Dostum, elmasları köylülere vermeliyiz.
Evet, köylülere götürüp bunları vermeliyiz. Şöyle alalım bunları da. Ve şimdi şuradaki elmaslar kaldı sadece. Bunları da köylülere çağırıp köylülerle birlikte toplayalım. Bunların hepsini tek başıma toplamam gerçekten çok zor. Gel gidelim köylü buradan. Hemen şöyle hızlı bir şekilde çıkarsak arkadaşlar buradan gidebiliriz. Köylülere elmaslar bulduğumuzu söyleyelim, hepsi sevinsinler. Şuna baksanıza. Bütün hepsinin elmaslarını arkadaşlar hepsine vermeliyiz. Hepsi elmaslarını almalılar. Polise verirsek polis hepsini dağıtır onların. Bakın şöyle hızlıca gidelim. Polise verelim. Hemen şöyle hızlıca gidelim, polis dayıya verelim. Evet, elmasların hepsini bulduk.
Yeni buldunuz mu ya? Beni bunlardan kurtarın diyorum size.
Al bakalım, herkesin kaç tane elması eksikse hepsini dağıtabilirsin.
Gördünüz mü ya? Elmaslarınızı bulduk, bir daha gelmeyin diyorum size.
Al bakalım, şimdi şuradan şöyle elmasların hepsini sana atıyorum. Bu elmasların hepsini köylülerin kaç tane eksikse hepsini istedikleri kadar verebilirsin. Al bakalım, bunu da al.
Yeğenim tamamdır ya, ben bunları dağıtırım diyorum sana, hadi git.
<laughs> Arkadaşlar şuna baksanıza. Bütün elmasları dedektörümüz sayesinde bulduk ve elmasları kurtardık. Bir dakika, şimdi elmasları polis dayıya verdiğimize göre o zaman sinyal tekrardan çalışması gerekiyor. Doğru çalışıyor mu test edelim şöyle bir tane. Şuraya geldiğimiz anda haberimiz yoksa.
Oo, bakın arkadaşlar, gerçekten çalışıyor. Çok güzel. Biz bununla birlikte bir sürü elmas bulabiliriz.
Evet dostum, seninle birlikte gezelim ve bütün elmasları bulup zengin olalım.
Tamamdır. Seninle birlikte elmasları bulmaya gidebiliriz. Gel buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde elmas dedektörü yaptık ve köylülerin çalınan elmaslarını bulduk ve kurtarmayı başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu an ekrana çıkan yeni videolara tıklayarak farklı maceralarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.